Spoiler Avcısı YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle The Heirs dizisi hakkında konuşacağız. Dizimizin konusu ise şöyle. Dizimizin ana karakterleri olan Kim ve Sang'ın çok garip bir tesadüf sonucu tanışmaları ile başlıyor dizi. Kim, Empire grubunun ikinci oğludur. Annesi metres olduğu için herkesten gizli tutulmaktadır ve Kim Amerika'da ailesinden uzak yaşamaktadır. 18 yaşındaki Sang'ın annesi konuşamıyordur ve bir evde yardımcı olarak çalışmaktadır. Sang bir mutla Amerika'da yaşayan ablasının yanına gider ama ablasının yanına gittiğinde onu çok kötü bir sürpriz karşılar. Amerika'da lise öğrencisi olan Kim onun yaşadıklarını görüp ona yardım eder ve bu şekilde de tanışırlar. Daha sonra Sang Kore'ye geri döner. Bir süre sonra Kim de miras yüzünden geri dönmesini istemeyen abisine rağmen Kore'ye geri döner. Sang'ın annesi o yurt dışındayken yaşadıkları evden ayrılmak zorunda kalır. Yeni bir iş bulan annesi büyük bir malikanede çalışmaya başlar. Orada hizmetçi olarak çalışır ve ev sahipleri kızıyla beraber ona bir oda verir. Gidecek bir başka yeri olmadıkları için orada yaşamak zorunda kalırlar. Sang yurt dışından döndükten sonra annesinin yanına gider ve bir gün bu büyük malikanede karşısında Kim'i görür. Sang ve Kim aynı zamanda aynı okula gitmeye de başlarlar. Dizinin konusu kısaca zengin olan ve fakir kızımızın etrafında dönmektedir. Dizimizde çift ilişkisinin yanında ciddi miras meseleleri de konu olarak işlenmektedir. Kim ve Sang farklı aile standartlarına sahip olmaları onların aşkları için çok büyük engeldir. Büyük tepkiler ve engellemeler yüzünden çiftimizin yüzü uzun süre gülmemiştir. Kim'in metres çocuğu oluşu, abisinin onu istememesi, miras olayları gibi mücadele ile uğraşırken fakir bir ailenin kızını sevmesi, onu koruması bizlere Kim'in aşkını kanıtladı diyebiliriz. Kim'in babası Kim'in annesini metres olarak eve getirmiştir. Bu yüzden babasının diğer hanımından olan abisi Kim ile küs gibidir ama aynı evde birlikte yaşamak zorunda kalmışlardır. Kim'in babasının sahip olduğu bu okulda Sang, Kim'in babasının yardımıyla bu okula başlamasıyla olaylar da gelişir. Kim'in babasının sosyal yardımı sayesinde bu liseye geldiğini bilmesine rağmen bunu arkadaşlarına söylememiştir. Arkadaşlarının bunu bilmemesini isteyen Kim, onun sonradan görme olduğunu söyler. Çünkü sosyal yardım bursu ile gelen öğrenciler Yong tarafından zorbalığa uğramaktadır. Yong bir şekilde onun sonradan görme olmadığını anlar ve onun oyunlarını ortaya çıkarmaya çalışır. Çok geçmeden onunla yakından ilgilenirken ondan nefret etmemeye, hatta hoşlanmaya başlar ve sonradan ona zarar gelmemesini sağlamaya çalışır. Ama iş işten çoktan geçmiştir. Kim ve Sang birbirine aşık olmaya başlamışlardır. Yang'ın babası Kim'in babasının yanında sekreterdir. Ben bu arkadaşlığı çok sevdim diyebilirim. Kızımıza oldukça yardımcı oldu. Dizide her bir karakter mükemmel oyunculuklar da çıkarmışlar. Belki de dizinin çok sevilmesini sağlayan etmenlerinden biri de budur. The Heirs dizisi Netflix'te en çok izlenen Kore dizileri arasında 3. sırada. Sizler de videoyu beğendiyseniz like atmayı ve daha fazlası için kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.